Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle um, Airport Tycoon oynayacağız. Gördüğünüz gibi paralarımız var ama para çekemiyorum. Neyse şu yeşili alalım. Ya arkadaşlar ben bir tane oyun bug'a girmiş. Oyunu He, oyunu almamışım bu yere. Üf, ben de bir şey de sansam. Evet, şunu açtık. E, para niye aramıyorum? Ya bu neden bu kadar yavaş ama? Hiç param yok. Ya ben bunu beş yüz yapana kadar canım çıkar burada. Neyse arkadaşlar. Ee, bir dakika. Kanalıma abone olup like etmeyi unutmayın. Zilleri de açık koyun. Bu arada kanalımı ziyaret eden bazı videolar, yani insanlar kanalıma abone olup like atmıyorlar. Ne olur like atın valla. Hiç abone yani o yok. Hı, bunun K olmuş. Ya ne çabuk sanmamıştım ben böyle çabuk. Bak bir tane bunun mavi olacağı için ben yedi yüz elli lira verdim buna. elli, yedi yüz elli, elli lira verdim. Bu olumsuz bir şeydir. Yani bunu neye veriyoruz biz? O nasıl beyaz kalsaydı daha iyiydi. Görüyor musunuz? Bir şey var. Evet, sağlıktan var açtık. Bak biz bunu ne yapıyoruz? Bunu ne yapıyoruz? Çok saçma sapan bir şey. Hiç mantıklı değil. Aman boşver. dört K yapalım. Bu ne acaba? Aa, dropper'miş. Bu da dropper. Bu ne? Hı, şunu açalım. Bak bu ne için? Yani böyle saçma sapan oyunlar yapıyorsanız yapmayın abi, yapmayın.
Ee, arkadaşlar böyle giderse biz hiçbir şey yapamayacağız. O yüzden ben videomu yap saklayıp biraz kasınıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben biraz alanı büyüttüm. Bakın ev falan hazır. Dışarısını da böyle yaptım. Evet. Şimdi bakalım başka ne paramız kaç. Bu oyunda neden bu kadar şikayet ediyorum diye sormayın. Çok şikayetim var, çok ama çok. Bak bu beyazdı, açık mavi oldu, koyu mavi oldu. Bu böyle gidecek mi? Ben bunu almam. Vallahi almayacağım gerçekten de. Bu şiir para gidiyor ya. Bak böyle bir şeyler. Koltuk moltuk koy. Çalışan koy. Güller koy. Bunun rengini niye değiştiriyor? İnsan hiç havalimanına gitmemişim gerçekten. Neyse biraz gezelim bakalım. Bu arada bir yere gitmek istersek bakın şu e, sarı buton var ya ağaç, ona basıyoruz. Korsan Odası, Tokyo, Marina, Hava Kuvve- Kuvvetleri Üssü, si- siteyi başlat, uzay istasyonu. Ama onları biraz gelişip almamız lazım çünkü pahalı. Bakın basıyorum hepsini almıyor. Bak bu kız güzelmiş. Birinci yere çıkmış. Acaba ben kaçıncı yerde? Ben neden yokum? Ya ben hiç kasılmadım mı sanki? Bakın ne gül gibi kasılmışım. Giriş. Aloha Havalimanı. Giriyoruz. Kapımız var. Paramızı aldık. Bir floor. Ne olur bana yeni zemin atacağız demeyin. Hayır.
Çatının kapalı. Değil mi? Sonra ne için aldım? Galiba bu siyah şeyler için almışız. Ee, yanlış bildiysem yorumlara. Evet, şuradaki bir tane var. Bu acaba bu ne acaba? Onu çok merak ettim. Aa, uçağın girişi olabilir mi? Evet, uçağa giriş yapıyoruz. Aa, gözlerim ağrıdı. Bu ne ışık böyle ama? Bitiyor bitiyor. Aa, burada yetmiş beşlik bir şey varmış. Görmemiş. Bu ne? Bu ne için? Di. Bakalım bir kaldı bir şey. Yok, çok pahalı. Acaba ben biraz kasınıp sonra mı video açsam acaba? Yok ya, sizi de bekletiyorum değil mi? Yok, bu uçak değil belli. Frol. İngilizce bilenler yani yorumlara yazsın artık. Ben valla birazcık biliyorum. Floor zemin demek. Ee, başka da yani söylerim. Ama şimdi bu yazıları söyleyeyim. Bak şurada floor yazıyordu. O yani zemin demek. Şu altımızda var ya. Evlerde oluyor tahtadan ondan. <gasps> beş yüzlük bir şey. Bak bu çok güzel oldu. beş yüzlük. Bak böyle ucuz şeyler zaten. Böyle gidip pahalı pahalı şeyler satmıyor. Ben bunu çok merak ettim ya. Hiç araba da gelmiyor. Bunu biz boşuna mı aldık acaba? Üf, o beş yüzlük ne alaka ya? Bu beni çok sinir etti ya. Şimdi ben gidip bir daha para alıp mı gelmem gerek? Bu ne? Bu böyle böyle gidip bu bahçeye böyle gidecek. Bahçeye gelecek. Ne alaka? İçeriden girmek oluyor zaten. Vallahi ben olsaydım böyle karma karışık bir şey. Hmm, neydi onun adı?
Ha, böyle havalimanı yapmazdım. Çok güzel bir havalimanı yapardım. Bundan da güzel. Bu ne? Çok çirkin hem de çok pahalı. Bu ne alaka? Buraya böyle düz bir merdiven koy ya. Hı, beş yüzlük bir kapı. Böyle duvar falan koysanız siz de. Ya on K olmuştu, ben bunu mu alsaydım? Yok, bunu almayacağım. Bunun rengi yine değişecek galiba. Bu sefer de çok koyu bir mavi olur. Ay. Arkadaşlar ben kasınıp geliyorum. Ee, arkadaşlar videom buraya kadardı. Herkese seviyorum ve öpüyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Ne olur. Abone olmak ve like atmak benim için çok önemli. Bye.